Evet değerli arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi ne yapacağız? Tekrar yapacağız. Gördüğümüz konuları bakalım birinci sorudan. Dediğim gibi arkadaşlar siz mikrofonları açmazsanız ee, ben çözeyim soruları. Yani anlatarak çözeceğim. Genel bir tekrar mahiyetinde olacak. İçinizden çözebilirsiniz. Tamam, ben çözüp devam edeyim. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Aşağıdaki doğal sayıların hangisi iki, üç, dört ve beşin tam katıdır? Şimdi gençler burada aslında iki ile bölünebilme kuralı, kalem alabiliyor muyum? Bir dakika bakayım. Evet oldu. Ee, doğal sayılardan hangisi iki, üç, dört, beşin tam katıdır? Arkadaşlar şöyle yapıyorum bu soruları. ikinin bölünebilme kuralı, üçün bölünebilme kuralı, dördün bölünebilme, beşin bölünebilme kurallarını uygulayacağım. Şimdi arkadaşlar bir sayı iki ile bölünebilmesi şu demekti. Yani bu sayının çift olması, ikinin katı olması arkadaşlar. Çift olması. Bir kere tek olan sayıları eleyeceğim. B şıkkı gitti. Şimdi arkadaşlar ikiye baktık. üçe bakıyorum. üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamının hatırlarsanız üç ve üçün katı olması lazım sayının. Arkadaşlar bakıyorum üç. üçe bölünebilir mi? Evet. on beş. Topluyorum altı. üçe bölünür mü? Evet. üç. üçe bölünür mü? Evet. üçe baktım. dörde bölünebilme kuralı. Arkadaşlar son iki basamak ya sıfır sıfır olacak ya da son iki basamak dört ve dördün katı olacak. Bakalım. Son iki basamak sıfır sıfır mı? Evet. Son iki basamak zaten bu iki basamaklı. Yani otuz direkt dörde böleriz. Tam bölünüyor mu otuz? Arkadaşlar bölünmüyor. yüz elli. Mesela son iki basamak elli. dörde bölünüyor mu? Bölünmüyor. dörde baktık. beşe bölünebilme kuralı. Zaten cevabım Denizli. beşe bölünebilme kuralı da arkadaşlar şuydu. Son basamağın sıfır ya da beş olması. Bunlar beşi sağlar ama dördü sağlayan sadece üç yüzdür. O yüzden cevabım Denizli. İkinci soruya bakalım. Hangisi aralarında asaldır? Hatırlarsanız gençler, eğer bu şeyleri hatırlamıyorsanız ufak notlar alabilirsiniz. Aralarında asal neydi arkadaşlar? En az iki sayı vardı. Bu iki sayının ortak böleni sadece bir olması lazım. Başka bölen olursa aralarında asal olmuyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım on beş ve on sekiz. Ortak böleni var mı? Var. üç. O zaman aralarında asal değil. dokuz ve on altı ortak bir böleni var mı arkadaşlar? Yok gibi gözüküyor. B'ye bakalım. on iki otuz üç aralarında asal mı? Ortak böleni üç var. Değil. yirmi yedi elli dört aralarında asal mı? Ortak böleni var sanki arkadaşlar. Kaç? dokuz var ve üç var. Değil. Dolayısıyla cevabım C şıkkı olacak.
Aralarında da hatırlamış olduk. Şimdi arkadaşlar yanındaymış sorulara bakalım. Evet, üst sayılar sorusu. Üstte arkadaşlar yani kuvvette negatif sayı varsa ne yapıyorduk? Negatif sayı varsa bunu çarpma işlemine ters olacak şekilde yazıyorduk. Yani eksi üçün eksi ikinci kuvveti bir bölü üçün ikinci kuvvetiydi aslında hatırlarsanız. Bu da arkadaşlar nedir? bir bölü dokuzdur. Dolayısıyla cevabım Denizli olmuş olur. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakıyorum dört üzeri on, beş üzeri yirmi. Şimdi çarpma yapabilmek için ya tabanların eşit olması lazım ya da kuvvetlerin eşit olması lazım. Burada bakıyorum ikisi de eşit değil. Ben ne yapmam lazım? Birinden birini eşitlemem lazım. Şimdi arkadaşlar o zaman aklıma gelen ilk şeyi yapayım. dört üzeri on. Şimdi bu dört üzeri onu şöyle yazsak olur mu? ikinin kuvveti ikinin karesi çarp yani onuncu kuvveti. ikinin karesinin onuncu kuvveti beş üzeri yirmi çarpı beş üzeri yirmi. Şimdi bakın arkadaşlar üstün üssü. Üstün üssü neydi? Üslü sayılar önemli bir mevzuydu. Ne yapıyorduk? Kuvvetleri çarpıyorduk. Dolayısıyla bunun cevabı nedir? iki üzeri yirmi, beş üzeri yirmi. E şimdi istediğim oldu. Bir tanesi eşit oldu yani. Kuvvetler eşitse arkadaşlar tabanları çarpıyordum. Kuvveti aynen yazıyordum. Cevabım on üzeri yirmidir. Dediğim gibi bu tarz sorular hatırlamıyorsak arkadaşlar tekrar çözelim bunu. Beşinci soru. Arızalı olduğu için su akıtan bir musluktan günde ortalama dört üzeri on iki damla su akmaktadır. Arkadaşlar bu tarz sorular görünce hemen en sade haline çevirin. dört üzeri on iki. Şuraya yapıyorum bak. dört üzeri on iki ne? ikinin karesinin on ikinci kuvveti aslında. Bu da ikinin yirmi dördüncü kuvveti olur. Mikrofonları kapatalım gençler. Emin olun kapattığımızdan. dört üzeri on iki, iki üzeri yirmi dört. beş üzeri on iki damla suyun bir litre olduğu bilindiğine göre bu musluktan günde kaç litre su boşa akmaktadır? Şimdi beş üzeri on iki, beş yüz on iki arkadaşlar. beş yüz on iki kaç? bin yirmi dördün ikiye bölümü yani iki üzeri dokuz. Şimdi iki üzeri dokuz damla suyun bir litre olduğu biliniyormuş arkadaşlar. bir litre. iki üzeri dokuzmuş. Kaç litre su boşa akmaktadır? Ben ne yapacağım o zaman? iki üzeri yirmi dörtte kaç tane iki üzeri dokuz var? Buna bakacağım. Yani iki üzeri yirmi dört bölü iki üzeri dokuz. E, tabanlar eşit. Bölmede ne yapıyordum? Çıkarmayı da arkadaşlar kuvvetleri. yirmi dört eksi dokuz. Bu da iki üzeri kaç yapıyor? on beş yapıyor arkadaşlar. Cevabım Adana olmuş oldu. Altıncı soruya bakalım. Bir kenar uzunluğu iki üzeri dokuz santim. Evet yazıyorum. Bir kenarı iki üzeri dokuz. dört tane küçük kare ile yukarıda gibi büyük bir kare oluşturuyor. Bakın arkadaşlar bunların hepsi kare ve en büyük olan da kare. Oluşturulan bu karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi güzel insanlar şöyle bakıyorum. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar soruları kaldırmayacağım. Ben çözeyim. Siz yerinizde yapmaya çalışın.
Konu bütünlüğü açısından dağılmasın arkadaşlar. iki üzeri dokuz. Bu da arkadaşlar iki üzeri dokuz. Burası iki üzeri dokuz. Burası iki üzeri dokuz. Ne diyor bize? Karenin çevresinin uzunluğu. Şimdi gençler çevre neydi büyük karenin? Bütün kenarların toplamıydı hatırlarsanız. Yani burada yazalım bak iki üzeri dokuzlar hatta. Kaç tane iki üzeri dokuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane iki üzeri dokuz var. Yani sekiz çarpı iki üzeri dokuz. E bununla nasıl çarpıyorum arkadaşlar? Üslü sayılardan sekizin ne olduğunu biliyorum ben. iki üzeri üç olduğunu biliyorum. iki üzeri dokuz değeri. Tabanları eşitse kuvvetlerini arkadaşlar ne yapıyordum? Topluyordum. Dolayısıyla iki üzeri on iki buradan çıkar. Cevabım Adana. Bakın üslü sayılar toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bunlar arkadaşlar iyi çalışın. Hatırlayalım, unutmayalım. Uranüs gezegenin Güneş'e uzaklığı yaklaşık e, nokta nokta noktadır. Okuyamadım şimdi. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi aşağıdaki hangisi? Bilimsel gösterim neydi arkadaşlar? Bir hatırlayalım. sıfır ile bir arasında. Pardon, estağfurullah. bin ile arkadaşlar bir ile on arasında olacaktı değil mi? Bilimsel gösterimi. bir ile on arasında olacak tam kısım. Şimdi bakıyorum tam kısım bir ile on arasında mı? Değil. Bunun arkadaşlar bilimsel gösterimi istiyorum. Bakalım önce bir yazalım. Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, şöyle yazalım. iki bin sekiz yüz yetmiş bir çarpı on üzeri altı. Bakın yine tam kısım istediğim gibi olmadı. Buradan arkadaşlar ne yapacağım? üç birim daha geleceğim. Dolayısıyla iki virgül sekiz yüz yetmiş bir sekiz yüz yetmiş bir çarpı arkadaşlar bakın buradan üç geldim. Yani bine böldüm aslında. Burayı da on üzeri üç artıracağım. Burayı on üzeri üçe böldüm. Burayı on üzeri üç artıracağım. Biraz alırken diğeri artıyordu. Dolayısıyla buradan on üzeri dokuz oldu. Var mı şıklarda? Var. Ceyhan. Evet, sekizinci soruya bakalım. Yine bir üstün sayılar sorusu. İşleminin sonucu aşağıdakiler hangisidir? Bakıyorum arkadaşlar gene çarpma. Üst sayılarda çarpma ve bölme sorusu. Bölme sorusu daha doğrusu. Neydi bölmede? Yine çarpma gibi. Ya tabanlar eşit olacak ya üstleri eşit olacak. Bakıyorum ikisi de eşit değil. O zaman arkadaşlar eşitlemeye çalışacağım. Bu tarz sorular zaten muhtemelen bir yerden eşitlenir. Merak etmeyin. İlla birisi eşitlenir. Bakın birisi dokuz, birisi yirmi yedi. dokuz neydi? üçün karesiydi. yirmi yedi neydi arkadaşlar? üçün kübüydü. Demek ki üç tabanında yatabilirim ben. Yazıyorum. üçün karesinin özür. üçün karesinin yedinci kuvveti. Diğeri arkadaşlar neydi? üçün kübünün dördüncü kuvveti. Dolayısıyla üstün üstünden arkadaşlar çarpıyordum. Üstün üstünde hatırlayın. Kuvvetleri çarpıyordum. Neydi? üç, üç üzeri on dört yapar burası. Burası nedir? üç üzeri on iki yapar. Şimdi bakın tabanlar eşit. Bölmede arkadaşlar ne yapıyordum? Kuvvetleri çıkarıyordum. Bu kuralları hatırlayalım. Bu da üç üzeri on dört eksi on ikiden cevabım arkadaşlar üç üzeri iki gelir. Yani B seçeneği.
Evet. Buradan dokuzuncu soruya bakalım. Çözümlenmiş hali bu olan ondalık sayı aşağıdakiler hangisidir? Bakıyorum arkadaşlar. on üzeri iki ne? yüz. Demek ki bu adamın, bu sayının yüzler basamağında dört olacak arkadaşlar. Bakıyorum. Birler basamağı, pardon onlar basamağı var mı arkadaşlar? Yani on üzeri bir. Yok. O zaman sıfır. Birler basamağı var. üç. Niye? on üzeri sıfır bir çünkü. Birler basamağı üç arkadaşlar. Buradan bunu anlıyorum. Virgül. Bakın on üzeri eksi bir var mı? Yok. on üzeri eksi ikiye geçmiş direkt. Yani onda birler basamağı yok. Yüzde birler basamağı var. Bu da neymiş? beşmiş. Yani cevabım dört yüz üç virgül sıfır beş. Var mı? Var. Cevap Bolu. Evet, geldik kareköklere. Arkadaşlar kareköklerde yine toplama çıkarma. Bakın üslü sayılar toplama çıkarma çarpma bölmeyi, kareköklü sayılar toplama çıkarma çarpma bölmeyi iyi bilmemiz lazım. Şimdi karekök sayılarda arkadaşlar toplama ya da çıkarma yaparken karekök içindeki ifadenin aynı olması lazımdı gençler. Hatırlarsınız. Şimdi bakıyorum burada aynı mı? Değil. Ben bir şekilde aynı hale getirmem lazım. Bu tarz sorularda arkadaşlar bir tanesini açın. Diğeri zaten aynı karekök içindeki ifade cinsinden çıkar. İşlemi kolaylıkla yaparsınız. Bakalım. Kök yetmiş iki. İster bunu kafadan bulamıyorsanız arkadaşlar algoritma olarak yazın. Buradan da bulabilirsiniz. Kafadan da bulabilirsiniz. yetmiş altı nedir? Bir tane iki çarpanı ayıralım. Bir çarpan tam, bir tanesinin tam karesi olsun. otuz altı çarpı iki olarak ayırırım arkadaşlar. Şu karekök devam ediyor. E, otuz altı nedir? altı. Yani yetmiş iki kök yetmiş iki altı kök ikiymiş aslında. Buraya altı kök iki yazalım gençler. Bakın kök ikiyi buldum ya. Ondan sonrakileri arkadaşlar ikiye bölün, zaten rahat bulursunuz. Kök elliye yazalım. Kök elli nedir? yirmi beş çarpı ikidir. Bu da beş kök ikidir arkadaşlar. Kök on sekiz ikiye bölün dokuz. dokuz çarpı ikidir. Bu da üç kök ikidir. Yazalım yerine. altı kök iki, beş kök iki, eksi üç kök iki. Arkadaşlar karekök sayıları toplamada ifade eşitse, karekök içindeki ifade eşitse katsayılar arasında toplama ya da çıkarma yapılır. Şimdi katsayılara bakıyorum. altı, beş, topladım on bir. üç çıkardım sekiz. Cevabım sekiz kök iki gelmiş oldu. Evet. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı en büyüktür? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı bilmem lazım. Sorularda çıkıyor zaten. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar uzun kenar B olsun, kısa kenar A olsun. Bu ikisinin çarpımıdır. Yani kareköklü sayılar çarpma. Kareköklü sayılarda çarpma neydi? Hatırlarsak karekök içindeki ifadenin karekök içindeki ifade ile karekök dışındaki ifadenin karekök dışındaki ifade ile çarpımıydı. Yani bakın dışında ne var bunun? bir var. bir çarpı dört, dört. Kök iki ile kök üç çarpın arkadaşlar.
iki ile üçü çarpın yani altı. Karekök altı olarak yazıyorum. Bunun dışında bir var. Dolayısıyla bir ile üçü çarptım. üç. Kök üç ile kök beşi çarptım arkadaşlar. Kök on beş. Bu şekilde yazdım bir. Sonra karşılaştırma yapacağım tabii. Bakın arkadaşlar burada ne var? bir var. bir ile ikiyi çarpın iki. Burada ne oldu? Kök beş ile kök iki on. Kök dört ile kök iki zaten kök dışında bir ifade yok. Dolayısıyla bir. biri yazmama gerek yok zaten. Kök dört ile hatta kök dört ikidir arkadaşlar. Direkt çıkımı var. iki ile kök yediyi çarpın. Buradan iki kök yedi olur. Şimdi geldik şu soruya. Bunlardan hangisi büyük? Bu tarz ifadelerde karekök sayılarda karşılaştırmada arkadaşlar karesine başvuruyoruz. Sayıların karesini alıyoruz. Karesi büyük olan sayı büyük. dört kök altının karesi arkadaşlar nedir? on altı çarpı altıdır. Bakın dördün karesi kök altının karesi zaten altıdır. Yani karekök sayılarda bir sayının karesi o sayının içine eşittir arkadaşlar. Mesela, mesela kök ikinin karesi arkadaşlar ikidir. Dolayısıyla on altı çarpı altı. Diğerine baktım. üç çarpı üçün karesi dokuz. dokuz çarpı on beş yazarım. Bunun karesini aldım. Ayrı ayrı karelerini alıyorum. ikinin karesi dört. Kök onun karesi on. Dolayısıyla bu da dört çarpı ondur. Buna bakayım arkadaşlar. iki kök yedi. ikinin karesi dört. Kök yedinin karesi yedidir. Buradan hesaplamalar yapayım. on altı çarpı altı altmış doksan altı yapar. dokuz çarpı on beş arkadaşlar. doksan, kırk beş, yüz otuz beş yapar. Yanlış yapmadım diye düşünüyorum. Evet. dört çarpı on kırk yapar. dört çarpı sekiz yirmi sekiz yapar. Bakın karesi büyük olan yüz otuz beş var. Demek ki arkadaşlar hakikaten B en büyük imiş bunların içerisinde. Karesi büyük olan sayı büyüktür. Evet. İşlemin sonucu. Bu da karekök sayılarda kalıp sorulardan arkadaşlar. Ondalık sayıların karekökü. Bunları arkadaşlar şöyle açıyoruz. Karekök sayıları bölmede ne yapıyorduk? Ortak karekök olarak yazabiliyordum. Yani ben bunu sıfır virgül seksen bir arkadaşlar şöyle yazabilirim. Kök seksen bir bölü kök yüz artı kök yüz yirmi bir bölü kök yüz. Bakın pay ve paydanın ayrı ayrı karekökünü alıyorum. Şu nedir arkadaşlar? yüz kırk dört bölü yüzdür. Yani kök yüz kırk dört bölü kök yüz. Şimdi ne oldu gençler? Ayrı ayrı karekök alalım. Kök, karekök seksen bir dokuz. Karekök yüz on. Artı karekök yüz yirmi bir on bir. Karekök yüz on. Karekök yüz kırk dört on iki. Karekök yüz yine on. Bakın paydalı eşitlendi rasyonel sayılarda. Ne yaparım? Üstleri direkt toplayıp çıkarabilirim. dokuz artı on bir. Mikrofonları kapatalım arkadaşlar.
Da yutuyor aşkım direkt.
dokuz çarpı on bir E şey dokuz artı on bir yirmi. Eksi on iki arkadaşlar buradan sekiz yapar. sekiz bölü on gelir cevabı. E sekiz bölü on hangi seçenekte var? Adana'da var. Şimdi bu tarz ifadeleri bu şekilde çözüyoruz genel olarak. Gençler mikrofonları kapatalım. Sesler, uğultular gelebiliyor. Dikkat edelim. Tamam. Tamam. Şimdi bir de kısa yolunu göstereceğim gençler. Şöyle yapabilirsiniz. Bak pratik olarak düşünün. Şu virgüle dikkat edin. Virgülden iki basamak varsa virgülden sonra şöyle yapabilirsiniz. Karekök seksen bir. seksen birin karesi arkadaşlar dokuzun karesi. Direkt sıfır virgül dokuz yapıştır. yüz yirmi bir neyin karesi? on birin. Arkadaşlar bakın. iki virgül bir virgüle düşecek. Dolayısıyla buradan e, bir virgül bir diyebilirim ben buna. E, karekök yüz kırk dört ne arkadaşlar? bir virgül iki yani on ikinin karesi bir virgüle düştüm. bir virgül iki. Buradan da işlem yapın. Şu eksiydi pardon. Özür. Buradan iki çıkar. Buradan iki eksi bir virgül iki. Buradan da arkadaşlar ondalık sayıdan yine sıfır virgül sekiz gelir. Hangisi kolayınıza gelirse onu yapın. Ama genel çözümü dediğim gibi bu gösterdiğim çözüm arkadaşlar. Evet. Kök yetmiş beş ile kök kırk sekiz. Gene karekök sayılarda toplama. İşlemin sonucu aşağıdaki hangisiyle çarpırsa bir tam sayı elde edilir. Önce bir toplamayı yapalım. Bunları nasıl topluyordum? Normalde toplayamam ama kök yetmiş beş arkadaşlar şöyle yazıyorum. yirmi beş çarpı üç. Dediğim gibi bir çarpan tam kare olacaktı. Bu da beş kök üçtür. Kök kırk sekiz. Güzel insanlar. Bu da üçü buldum zaten. Direkt üçe bulup bölüp yapabilirim. on altı çarpı üç. Yani bu da dört kök üçtür. Bakın topladım beş kök üç ile dört kök üçü dokuz kök üç oldu. İşlemim tam sayı mı? Değil. İrrasyonel sayı. Ben bunun tam sayı olmasını istiyorum. Tam sayı arkadaşlar ne dedim? Kök ikiyi kök iki ile çarparsam misal iki olur. Yani kareköklü sayının karesi kendisidir aslında. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bunu neyle çarpmam lazım ki tam sayı olsun? dokuz kök üç. E dokuz tam sayı zaten. Kök üçü tam yapmam lazım. Dolayısıyla bunu kök üç ile çarpmam lazım. Yani köklü sayının kendisiyle çarpmam lazım. Aşağıdakilerden hangisi kenar uzunluğu tam sayı olmayan bir karenin alanını gösterir? Şimdi bakalım yani hangisi tam kare değildir? Gayet kolay. Bu ne? dördün karesi. Bu ne? beşin karesi. Bu ne? yedinin karesi. Ama otuz iki bir şeyin. Yani tam sayının karesi değil. Kök otuz iki çıkar da tam sayının karesi değil arkadaşlar. Evet, on beşinci soru nerede? Burada. Aşağı hangisi kök beş sayısına bölünde sonuç tam sayı olmaz? Yani bunların arkadaşlar şöyle yapacağım. Kök beşe böleceğim tek tek. yetmiş beş bölü kök beş. İlkini yapıyorum. Neydi arkadaşlar karekök sayılar bölme? Kök içiyle kök içi bölünür. Kök dışıyla kök dışı bölünür. Kök dışlarında bir şey yok zaten. Kök içine bakıyorum. yetmiş beş bölü beş.
Buradan arkadaşlar on beş çıkar. E, kök on beş bu tam sayı mı? Değil. sekseni kök sekseni kök beşe bölün arkadaşlar. seksen bölü beş kök on altı. Tam sayı mı? Evet. dördün cevap Bolu. Diğerlerine de bakalım. yüz yirmi beş. yüz yirmi beşi beşe bölün gençler. Ha, tam sayı olmaz. Özür. O zaman cevap Adana. Şundan dolayı bu zaten dört çıktı. Bu zaten beş çıktı arkadaşlar. Bunu beşe bölün. Kök otuz altı çıkıyor. Bu da altı. Cevabım buradan Adana gelmiş oluyor. Bize olmaz demiş. Özür, soruyu yanlış okumuşuz. on altıya geçelim. Aşağıdaki sayılardan hangisi bir irrasyonel sayıdır? İrrasyonel neydi hatırlayalım arkadaşlar. Kök dışına çıkmayan sayıdır. Ve A bölü B şeklinde yazılmayan sayıdır. Bakıyorum. sıfır virgül üç. Hem devirli sayıda hatırlamış olan bunun neydi arkadaşlar cevabı? üç bölü dokuzdu. Niye devrediyor çünkü? Devreden formülü neydi? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra sayını virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfırdı arkadaşlar. Velhasıl kelam sıfır virgül üç devirli üç bölü dokuz geliyor. Rasyonel mi? Evet. Kök on sekiz. Arkadaşlar bakıyorum on sekiz neyin karesidir? Bir şeyin karesi değil. Ben bunu dokuz çarpı iki olarak yazarım. Bu da üç kök iki olarak çıkar. Bakın köklü bir şey kaldı. Cevap muhtemelen Bolu. Bakalım diğerlerine. Kök kırk dokuz zaten yedi. Bunu biliyoruz. Bu rasyoneldir. sıfır virgül on altı. Gençler bak iki virgül varsa kısa yoldan on altı neyin karesi? dört. bir virgül at sıfır virgül dördün karesi. Rasyonel mi? Rasyonel. Uzun uzun da yapabiliriz. Kök on altı bölü kök yüz. Kök on altı ne? dört. Kök yüz ne? on. Ben bunu sıfır virgül dört olarak yazabilirim. Bu da rasyoneldir. Cevabım arkadaşlar buradan B gelir. Kök kırk bir kareköklü sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? Kök kırk bir. Şimdi arkadaşlar bunu da gene ne yapacağım? Kök dışına kullanmayı, çıkmayı kullanmayacağım. Kare alma metodunu kullanacağım. Ya da şöyle yapabilirim. Kök kırk bire yakın tam kare sayılar ne? kırk bire yakın tam sayılar. Arkadaşlar bakın kök otuz altı var. Kök kırk bir var. kırk birden sonra kök kırk dokuz var. Kök kırk dokuzun ne olduğunu biliyorum yedi. Bunun ne olduğunu biliyorum altı. E bu da altı ile yedi arasında bir şey demek. Yani birbirine yakın ne yaptım? Tam kare sayıları almış oldum. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne? Karekök sayılar toplama bölme. Toplamayı biliyoruz artık. Ne yapıyorduk? Karekök işlerini aynı yapacağız. Kök yirmi yedi ne gençler? dokuz çarpı üç. Yani üç kök üç. Kök üçü bulduktan sonra üçe böl direkt. Kök kırk sekiz hesaplayalım.
Ne olacak kök kırk sekiz? üçe böldük. on altı. on altı çarpı üç. dört kök üç. yüz sekizi de hesaplayalım. Sonra uğraşmayalım. üçe böldüm arkadaşlar. otuz altı. otuz altı çarpı üç yapacak. Bu da altı kök üç olacak. Şimdi bundan sonra yerine yazalım. Bakın iki çarpı üç kök üç. Kök yirmide üç kök üçtü. Artı üç çarpı dört kök üç bölü altı kök üç var arkadaşlar. Şimdi karekök sayıda çarpma neydi? Kök dışı ile kök dışı, içi ile içi. E, bunun içinde bir şey yok zaten. Dışı var. Yani iki çarpı üç. Buradan arkadaşlar altı kök üç geldi. Buradan üç çarpı dört on iki kök üç geldi. Bölü altı kök üç. Buradan arkadaşlar altı kök üçler gider diye sakın böyle bir şey düşmeyin. Arada toplama çıkarma varsa sadeleştirme yapamıyorum. Sadece çarpmada sadeleştirme yaparım. Önce toplamayı yapacağım yani yukarıda. altı kök üçte on iki kök üçü topluyorum arkadaşlar. on sekiz kök üç. Bunu söylemiştik kareköklü sayılarda ifadeleşirse katsayıları topluyordum. Böyle altı kök üç. Buradan arkadaşlar kök üçü kök üçe bölün bir. Burası gitti yani. on sekizi altıya bölün arkadaşlar. Cevabım üç gelmiş oldu. on dokuzuncu soru. yetmiş iki ile yüz yirmi sayıların E B O B'u kaçtır? Buna bakıyorum. Arkadaşlar E B O B'u nasıl buluyordum ben? Hatırlayın yetmiş iki yüz yirmi. Asal algoritma yapıyordum. Buradan ortak olanları yuvarlak içine alıyordum. Bakıyorum ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz altı. Bölündüm bölündü. ikiye böldüm devam otuz. ikiye böldüm on sekiz. Bölündü mü bölündü. ikiye böldüm on beş. ikiye böldüm dokuz. Bölündü mü bölündü. üçe böldüm. Maşallah bu da hepsine bölünüyor. üçe böldüm üç. üçe böldüm beş. Bölündü mü bölündü. Bundan sonra yine üçe böldüm bir. Burası beş. Bölünmedi. beşe böldüm bir. Şimdi arkadaşlar ortak bölünenler ne var? ikiden üç tane var. Yani iki üzeri üç çarpı üç. Yani sekiz çarpı üç cevabım buradan yirmi dört gelmiş olur. Yani yetmiş iki ile yüz yirminin en büyük ortak böleni arkadaşlar yirmi dört imiş. Şimdi geldik son sorumuza. Diğer dersimizde de arkadaşlar ne yapacağız? Farklı bir yazılıdan tekrar yapacağız. Yine takipte kalın dersimiz. İki otobüsten biri on beş dakikada bir, diğeri on sekiz dakikada bir sefere çıkmaktadır. Bu iki otobüs aynı anda ilk seferlerine on iki yirmide beraber çıktıklarına göre yine birlikte ikinci seferine kaç dakikada çıkarlar? Şimdi arkadaşlar yine bu E B O B EKOK sorusu. Ne yapacağım ben? Parçadan bütüne gideceğim. EKOK kullanacağım. Yani biri on beş dakikada bir gençler. Biri on sekiz dakikada bir. Beraber kaç dakikada bir çıkar? Onu bulacağım. EKOK buluyorum. EKOK'la ne yapıyordum? Yine algoritma. Bu kez hepsini alıyordum. Sadece ortakları değil. on beş on sekizin arkadaşlar bakıyorum. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm on beş. Aynı kalır yani bölünmez. Sonra ikiyi geçtim üç. üçe böldüm arkadaşlar üç. üçe böldüm beş. Sonra geçtim üçe böldüm bir. beş. beşe böldüm bir. Buradan ekokunu alalım direkt. iki çarpı dokuz çarpı üç çarpı üç yani dokuz çarpı beş.
Buradan da doksan olur arkadaşlar. Demek ki bunlar doksan dakikada bir. Yani bir maaş saati boyunca arkadaşlar ne yapıyormuş? doksan dakikada bir beraber kalkıyorlarmış. Şimdi bir ilk on iki yirmide kalktılar. E doksan dakika sonra, doksan dakika ne demek? Bir buçuk saat sonra, yani bir saat otuz dakika sonra arkadaşlar. Bu da ne olur? on üç elliye gelmiş olur saati. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar.